Her öğrenciyle yakından ilgilenerek evine ziyaret gerçekleştiren öğretmenler, öğrencinin derslerindeki durumu ve ilerleyişi hakkında da velileri bilgilendiriyor. Ziyaretlerde öğrencinin kurs merkezindeki başarı durumu, sınav sonuçları gibi konular üzerinde durulurken, üzerine eğilmesi gereken dersler ve konular da iletiliyor. Ziyaretlerden mutlu olan veliler, çocuklarıyla yakından ilgilenilmesinden son derece memnun.
Devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Çok güzel. Yemeklerimizden de memnun galiba.
İlk veli ziyareti Eğitim ve Öğretimi Destekleme Kurs Merkezi Hal Şubesi'nde LGS'ye hazırlanan Fatma Nur Öğrü'nün evine yapıldı. Fatma Nur'un annesiyle sohbet eden öğretmenler, Fatma Nur'un dersleri hakkında bilgi verdi.
Şimdi Emel Hanım, biz sadece akademik eğitime de önem verdik.
Sosyal Hizmetler Dairesi Eğitim Hizmetleri Şube Müdürü Cem Karakuş, eğitim öğretim yılı sonuna kadar yaklaşık 7.000 veliyi ziyaret etmeyi planladıklarını söyledi.
Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığımıza bağlı 10 ilçemizde toplamda 20 kurs merkezimizden faydalanan hem LGS hem de YKS'ye hazırlanan öğrencilerimizin geçen yılda yapmış olduğumuz veli ziyaretlerini bu yılda devam ettiriyoruz. Çünkü geçen yılki dönütler bizlere çok olumluydu. Yani bu zorlu sınav yılında hem öğrencilerimizin hem de velilerimizin yanında olduğunu velilerimiz hissettiğinden dolayı bu yılda bu şekilde bu hizmetimizi devam ettiriyoruz. Eğitim öğretim yılı sonuna kadar yaklaşık 7000 velimizi sadece merkez ilçelerimizde değil, Tarsus'tan Anamur'a kadar tüm ilçelerde ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz.
Kurs merkezinin mahallelerine açılmasının kendileri için büyük bir avantaj olduğunu kaydeden anne Emel Öğrü, yapılan ziyaretinde kızının ilerleyişini birebir öğrenme açısından önemli olduğunu söyledi.
Faydası oldu her anlamda aslında. 2 senedir Fatma Nur gidiyor. Çok büyük katkıları var, faydası çok bize. Derslerinde çok büyük etkisi oldu. Kütüphanemiz açıldı o anlamda, kitap okumakta gidip geliyor yani. Öğle yemeğinin hani hem menü olarak çok büyük, zengin bir menüsü var zaten. Çocuk okuldan geliyor, direkt hani evde hiç vakit kaybetmeden direkt kurs merkezinde yemeğini de yiyerek derse katılım sağlıyor.
LGS kurs merkezinden faydalanan 8. sınıf öğrencisi Fatma Nur Öğrü ise eğitim ve öğretimi destekleme kurs merkezinden çok memnun olduğunu söyledi.
Ben çok seviyorum. Yani okuldan çok oraya gitmeyi istiyorum. Öğretmenlerimi, arkadaşlarımı çok seviyorum. Çok eğlenceli ve ben matematik dersinde uğraşmak istemiyordum. Ama sınıf öğretmenimiz Tansu Hoca gerçekten bizimle çok ilgileniyor ve ben matematik dersini sevmeye başladım Tansu Hoca ile birlikte. Ben mutlu oldum. Yani Tansu öğretmenin ziyaret için gerçekten beni özel yani beni sevdiğini düşünüyorum.
Katılımdan çok memnun oldum gerçekten. Çok istekli.